Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videoda Euro Truck Legend adlı yeni oyunun çıkış sürecinden bahsedeceğiz. Oyun geliştirme ve çıkış tarihiyle ilgili özel bilgilerimiz var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü daha fazla oyun içerikleri sizleri bekliyor. Geliştirme süreci, Bertan yaklaşık iki aylık ekran kartı sorunları nedeniyle verdiği aradan sonra projeye geri döndü. İlk tamamladığı şey ekskavatör modeli oldu. Model tamamen bitmiş ve haritaya eklenmiş durumda. Bu da oyunda modellerin animasyonlu olacağını gösteriyor. Ekskavatörün ışıklandırma ön izlemesi paylaşıldı. Gece sahnelerinde gölgeler ve yansımalar harika görünüyor. Yeni harita detayları, orman bölgesinden ilk görüntüler geldi. Sık ağaçlar, küçük bir nehir ve huzurlu doğal ortam. Oyuncular kamyondan inip yürüyerek haritayı keşfedebilecek. Daha önce karakter hareketleri gösterilmişti. Bu da keşif özelliğini doğruluyor. Su hareketleri ve çevresel efektler gibi animasyonlar da olacak. Araç çeşitliliği, ekskavatörün eklenmesiyle birlikte ilerleyen güncellemelerde damperli kamyonlar, yükleyiciler ve daha fazla inşaat aracı göreceğiz. Renault ve Mercedes M P iki kamyonları daha önce tanıtılmıştı. Oyun hem eski nesil hem de yeni nesil kamyonları içerecek. Çıkış tarihi ve platformlar, oyun öncelikle Android için geliştiriliyor. Daha sonra P C'ye gelebilir. Kesin bir çıkış tarihi yok ancak muhtemelen gelecek yıl beta testi başlayabilir. Bareton, büyük ilerleme kaydedildikten sonra Discord sunucusunu açacağını söyledi. Kapanış oyun yeniden geliştirme sürecine girdi. Yeni araçlar doğrulandı ve harita oldukça etkileyici görünüyor. Gelecek güncellemeler daha da heyecan verici olacak. Kanalımı takip etmeyi unutmayın ve yeni gelişmeler için bizden ayrılmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kamyon sürmeye devam edin ve krallığınızı koruyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir dost, bir sevgi, yeni hedeflere doğru. Gönülden gönüle bir yolculuk gibi.